Şimdi de İstanbul Büyükçekmece'ye uzanacağız. Oranın belediyesi usta sanatçı Işık Yücesoy'la Büyükçekmeceli kadınları bir araya getirmiş. Şimdi 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü geride kaldı ama etkileri, yansımaları devam ediyor. Bununla ilgili düzenlenen bir panel var. İsmi de çok güzel. Kadın dünyanın yarısıdır, hayatın tamamıdır. Buna katılıyor sevgili Yücesoy. Hayranlarına mini bir konser de vermiş bu arada. Buyurun izleyelim.
Büyükçekmece Belediye Başkanı Doktor Hasan Akgün, tiyatro, sinema oyuncusu ve ses sanatçısı Işıl Yücesoy'u İstanbullu kadınlarla buluşturdu.
Ya seninle ya sensiz.
Yücesoy, Büyükçekmece Atatürk Kültür Merkezi'ndeki söyleşisinde mini bir konser de verdi.
Seninle ya sensiz olmazsa da severim. Ağlayanım gülerim, ilk sözüm son yeminim. Ya seninle ya sensiz.
2005 yılında çıkarttığı En İyileri adlı ikinci albümünde yer alan Ya Seninle Ya Sensiz adlı şarkısını seslendiren Yücesoy, salonu dolduran yüzlerce Büyükçekmeceli kadınla birlikte unutulmaz bir konsere imza attı. 70 yaşına geldiğini ve uzun süre daha sanat hayatında kalmaya kararlı olduğunu belirten Işıl Yücesoy, yeni bir albüm hazırlığında olduğunun müjdesini verdi. Yücesoy, kadınların bu ülkede söyleyecekleri çok sözleri olduğunu belirtti.
Cumhuriyetçi bir çocuk olarak, bir kadın olarak anamın babamın bana verdiği, öğretmenlerimin verdiği düstur üzerinde yürüyerek ve hiçbir gün, hiçbir zaman ödün vermeyerek iyi mi ettim, kötü mü ettim ama buradayım ve karşınızdayım. Bir kere bizatihi kadın olmak zordur bu ülkede. Ta çocukluktan başlar bu dram. Kadının söyleyecek çok sözü vardır. Kadın her zaman aslında en son sözü söyler.
Program sonrasındaysa Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Hasan Akgün, eşi Hatice Akgün'le birlikte Işıl Yücesoy'a çiçek ve plaket takdim etti.